İç teğet çemberin merkezi. Namı değer açıortayların kesim noktası. K noktası A B C üçgeninin iç teğet çemberinin merkeziymiş. Ne yapıyoruz? K noktası merkez olacak şekilde bir tane çember çiziyoruz. Dikkat etmem gereken kural kenarlara teğet olması lazım. K'dan A C'ye bir yarıçap çizelim. Bir de B C'ye çizelim. Yetmedi bir de A B'ye çizelim. Ortalık elli altı oldu. A K C üçgeninin alanını bir yazmaya çalışalım. Cincik gibi üşenmeden yazıyorum. Dikkat edersen yüksekliğimiz R, tabanımız yirmi bölü ikiyi unutma. A B K üçgenin alanını da yazalım. Yanında bulunsun, belki lazım. Yüksekliğimiz yine R, tabanımız on beş bölü ikiyi yine unutma. Hızımızı alamadık, bir de B K C üçgeninin alanını yazalım. Yüksekliğimiz R, tabanımız yirmi beş bölü ikiyi unutma. Ben bunları komple toplarsam A B C üçgeninin alanını elde etmiş olacağım. A B C üçgeninin alanı on beş çarpı yirmi bölü iki gelecek. Sırf sen gör diye sağ tarafı da usulca yazıyorum. Bu zımbırtıyı çözersek R'nin de eğer işlem hatası yoksa beş geldiğini söyleriz. R'yi bulduk beş. Tabanımız da yirmi beş. beş ile yirmi beşi çarpıp ikiye bölersek istenen değeri bulmuş olacağız. Ne yapıyorsun? Cahil bir arkadaşına bu videoyu gönderiyorsun ki bilgilensin.